Jinekomasti tekrar edebilir mi? Genellikle jinekomastiye neden olan faktörü ortadan kaldırmak temel amaçtır. Yani hormonal bir bozukluk varsa bunun hormonal tedavisinin yapılması, kilo alımı çok fazlaysa kilo alımının öne geçilmesi, yine jinekomastiye neden olan hormonları tetikleyen ilaçlar kullanılıyorsa bunların kullanımının azaltılması ile beraber jinekomasti ameliyatının yapılması jinekomastinin kesin olarak çözülmesini sağlar. Bu nedenle jinekomasti tekrar etmez. Fakat çok aşırı kilo alımı, hormon ilaçlarının kullanılması, bazı kalp ilaçlarının kullanılmasının engellenememesi ve hormon içerikli gıdaların aşırı tüketilmesi gibi durumlar yine jinekomastinin büyümesini tetikleyebilir. İyi günler dilerim.